Sonra top oynayalım mı?
Tamam o zaman sen kaleci ol.
Neymiş o, ben olmak istemiyorum.
O zaman sen kaleci ol.
O konuşamıyor, olmaz.
Şşt. Çok ayıp ama. Hadi kahvaltınızı edin bakalım. Kahvaltı yoksa top da yok. Muratçığım sen bir şey yemedin ama. Hadi.
At geri. Gel. Hadi. Koş, koş. Gel, gel. At bana. Otur.
Allah'ım. Ah, çok şükür. Ah, çok şükür çıktı. Efendim.
Yasemin, ben Suat. Ablam, Murat evden kaçtı.
Ne? Suat abla evden kaçtı ne demek ya? Nereye gitmiş? Kim biri bir şey mi yaptı?
Canım kim ne yapacak? Tadı yoktu zaten. Çıkmış gitmiş.
Ne demek çıkmış gitmiş ya? Nereye gitmiş?
Bilsem gidip getiririm be kızım, bilmiyorum ki.
Ay, ya başına bir şey gelirse? Allah'ım sen yardım et. Murat, neredesin ablacığım ya?
Buyursunlar. Çıkar. Al oğlum. Murat. Ne işin var burada? Ne oldu ya? Dur ağlama tamam. Tamam ağlama. Ne oldu? Oraya gitmek istemedin. Ne oldu? Ablanı aramak istedin ama seni anlamadılar. Ha, arayamadın. Tamam. Ben ararım. Sen aç mısın? Açsındır, açsındır. Çiko! Oğlum güzel bir karışık tost yap. Gel.
Hemen usta.
Gel bakalım.
Efendim Ekber abi?
Ya Cem, Murat burada. Yasemin'in kardeşi.
Nasıl yani?
Çıkmış gelmiş tek başına.
Yasemin yok mu?
Yok. Yalnız.
Nasıl tek başına gelmiş abi?
Vallahi çıkmış gelmiş. Helal olsun akıllı çocuk.
İyi de ne olmuş da gelmiş?
Ya oradakilerle takışmış galiba.
Tamam geliyorum abi ben.
Hadi.
Ben çıkıyorum Aysun.
Cem Bey yeni proje dosyası.
Gelince Aysun, gelince.
Tamam Cem Bey. Ne oldu Aysun, nereye gidiyor? Sana ne Pelin? Sana mı hesap verecek? Cem, Murat yok, kaçmış gitmiş.
Tamam sakin ol, sakin ol. Ekber abiye gitmiş, korkacak bir şey yok.
Ekber abiye mi? Oh, çok şükür. İyi miymiş peki? Nasıl gitmiş oraya?
Bilmiyorum canım. Ekber abi aradı şimdi. Ben kahveye gelmek üzereyim zaten. Sen de acele etme, ben Murat'la ilgileneceğim.
Yok yok, geliyorum ben de hemen. Orada görüşürüz.
Ne olmuş abi? Niye kaçmış?
Ya bu Yasemin'e telefon etmeye çalışmış ama derdini kimseye anlatamamış. Oradakiler beni anlamıyor abi diyor. Biraz da yaramazlar bunlar galiba. Çocuğu biraz itip kalkmışlar.
Canım benim ya. Duymuyor diye ne oyunlarına katılabiliyor, ne de aralarını alıyorlar çocuğu.
Sorma ya. Benim de içim parçalanıyor vallahi. Ya Cem, bu çocuğun ameliyat olma şansı yok mu?
Var abi, var da.
Dası ne?
Yasemin yardım istemiyor. Söyledim. Yardım edebilirim dedim, destek olabilirim dedim ama konuşturmuyor ki.
Ağrına gidiyor. Haklı da tabii.
Nesi haklı abi Allah aşkına sen de ya.
Ya birlikteysek destek olmam gerekmiyor mu? Anlamıyorum ki. Ya insan sevdiği kıza yardımcı olmayacaksa kim olacak?
Ya tamam orası öyle de yani dur be oğlum. Daha çok yenisiniz. Biraz zaman geçsin, ikna edersin.
İnşallah. Gel gel. Ne yapıyorsun? İyi misin?
Yasemin yanına alamıyorum peki?
Uğraşıyor abi. Davası sürüyormuş.
Çok da zordur bu işler ha. Canım ya. Siz de aynı böyleydiniz işte. Oğlum senin Arda'ya bir sarılman vardı. Çocukken. Benim gözlerim dolardı.
Keşke çocuk alabilseydik be abi. Keşke çocuk alabilseydik. O zaman bir kardeşim var diyebilirdim.
Haklısın da sen yine de kardeşini ihmal etme. Ara Arda'yı.
Abi aramıyor muyum sanıyorsun? Kaç kere aradım açmıyor ki. Kocaman adam ne yapayım? Yakasına mı yapışayım?
Of, doğru söylüyorsun ya. Annen onun gözünü öyle bir boyamış ki... Pardon. Belkıs.
Evet abi. Annen değil Belkıs.
Ya Cem bir şey soracağım. Hani geçenlerde konuşuyorduk. Abi bilmediğim bir şeyler var senin falan dedin. Neydi oğlum o bilmediğim şeyler?
Boş ver abi. Bilme daha iyi.